sizə salam. Kanalıma videoma xoş gəlmisiniz. Bu gün sizlerle birlikdə e, nahardan sonra nə edirəm vlogunu çəkirəm. E, bacım da burdadır. Saçımı indi hörəcək. Hörəcək deyilik, yığacaq. Yarı at quyruğu yığacağıq. İndi göstərmirəm. Sonra göstərəcəm. Dəyişəcəyik. 1 2 3. Hə dostlar, hə dostlar, indi saçımı yığdıq. Ben şimdi yavrumdan çıkacağım. Olsun bakın gördüğünüz gibi Evet şimdi dün soru videosu çekmiştim. Ki yani box kutu bazı ben aldıkları. Yani bakmayan, bakanlar biler, Bakmıyorsunuz da hemen kanalıma girip bakabilirsiniz. Ee, Kutusu da daha da buradadır. Daha da buradadır. Hala çıkarmam Hemen şıkkımı yerine koydum. Yəni sadəcə ki, bəsə 2 qontal inşallah çıxaxdım. İndi biraz baxım edəcəm. Ə, əslində normalda bu mən baxım gündür. Normalda bunu çəkərəm. Belə bilirsiniz, bu da patmalı. Normalda bunu çəkərəm. Amma indi ə, yoxla, həm yoxlama videosu kimi olsun istədim. Dedim hə, səfərdə bunu yoxlayaq. Gəldik də bunu çəkərəm. Yoxlama videosu kimi olsun bu səfərdə. Həm siz də bir kitab sax, aç va bu şağət birlikdə də açaq ə bağlıdır üstü belə də belə ağzı açıldı dün indi işlədip görəcəyik necədir necə də saçım nə olub belə 2 dənə buqdan da ördüm. Buşa da belə bir şüyər bağladım. Necədir saçım? Görümlərə bəkləyirəm. Tamam, açmazmı? İndi burda ayını soyul. Donutsa sarı, açıq, açıbisiy. Şükür. Asıldı beledi. <laughs> ha dostlar. indi işledik. Hmm, i̇z çok güzeldi. İz çok güzeldi. Aaaa. Ela. Sonra bu var da buramı yaralanıp yandırmış dün tırnaqlarıma koymuştum. Tası bezler soyulub, bezler bisküna falan düşüp Onun için de lak vaxt koyacağız. Bu sefer bazımın dünan aldığı bu renk, iki renkdən birisini çekeceğim. Məncə bunu çekeyim. Pərlik bəndiyiz. İndi əslində vacım bunlardan da məndə almışdı, sadəcə bunları işlətmədim. Bunu işlətmişəm 1-2 dəfə, onun suyu yuxarı idi. Bunu işlətmədim amma dənəmək üçün olsun deyə bunu işlətdim. Bunu da başqa vaxt istifadə edəcəm. Ay. Tamamdır, belə. Bu gloss da var, bu da var. Bəlkə də bunu çəkdim, dənə bir video olsun deyə bunu çəkmək istəmirəm. Gülayik, çünki bu çox simlidir. Bombastik olar. Belə də bizdə doğ var. Bunu da bacım alıb. Əslində bunun bir başqa cürünü bacım mənə açdı deyildi. Sonra gələndə yenə başqa cürünü açdı. İndi keçən dəfə də yenə bunu gətirib. Rəngləri bir-birinə oxşuyur. Hə, bu glossdanəyə yendim. Bu arada dostlar, özümə belə bir şey almışam. Belədir bağlanır. Belə bu tərəfində də ayna var. Sonra bəkəməy təvəp ardın kəsici. <laughs> Belə. Günəkansa artıq Yasminə gəlirəm. Bu labubu budur. İndi gəlin bunu dəyin yeyin. Bu simli olmadığı, çox simli deyil yeyin. Yəni. Tamamdır. üstügüşte. Çıkış şeklini çok beğendim bunu. Artık favorimiz bu. Böyle. Eee. Bora pek satma bacımın tümü aldığını vurdum. O beşini vurmadım. Tamamdır, olur. ya dostlar hindüs krem aradım diye görünür bu. Düz kremi vuracağız. Bunu da bazım alıp, her şey bazım alıp. Uşağı için de bu yüz için. Bu da iyiydi. Buna bakamıyorum. Böyle bakacağım dostlar. Siz de bana bakın. burda oldu burada bax orada baxamuram onunca burda baxım Klausyk, aš nesuprantu, kad esi įdarbintas, ir aš jaučiu, kad esi įdarbintas. yılmış. Aslında bunu akırda çekebilirim. sadece kalıqdan çektim. Şimdi bundan burası. Burası çok güzel de bak. Birazdan bu dakika her şey Bu arada mən bunu e, necə deyim sizə? E, bəzi vaxtlar hər yerə gedəndə üzümə və ya tampan olma çox güclü istivi var, təfsil edirəm. Belədirsə, çox güclü istivi var. Yəni siz də bilirsiniz. E, qurtarmışdı. Dünən getdim, təzədən aldım. Qara plan bədənsə gəldil, bunu yayda vuracam. Və həm dəs asma klip oldu. Allah haş, mən də bunlara axtarıdım. İndi daha yaxşı görəcəyik. Tabi siz görebilirsiniz. <laughs> <laughs> tamam oldu. Bunu yerleştirip gelirim. Ha dostlar, şimdi ben sen daha, daha yakışırdım ben. Hadi mobiklerini dolaşıp hesaplaştırma. maskeyi sizle deneyeceğim. Hasta bugün denemeyeceğim çünkü artık üzme krem zaten Ama bunu başka vakit sizle deneyeceğim. Açam da deneyeceğim. Bunu çok şirin maskadır. Bunu sizle deneyeceğim. Arkasında bir tadı. Burada işletme için yeri var. İyi aldığınızı üzü Hello Kitty'lidir. Şüpheli inanmıyorum. Ama neyse. Bunları yerleştireceğim. amma әrə. O yerə əştirməli. Bu bitdi. Bunlar unkamda durur həmişə. Bunları fərq yaradı çıxartsam. Puns pəytəb unkama qoyacam. Birazdan dərsə çalışacaqsan. Hətta 1 2 3 gündən sonra sizə 24 saatlı vlog-a gələ bilər. Mən heç belə üzlüyə, yəni çəkirəm, yəni, üzvə vloguram. Sadəcə çox üzümü göstərmirəm. 2 3 saniyə göstərib də həmən keçirəm. Dalda, yəni üzüm görsənmir. Bu arada bu telefon çox qəşətdir. Bunun ikili falan çəklişi var. O qədər gözəldir ki, bunu heç yəni, məxyal eləməmişdim və ikili çəklişi də var. Məsəl üçün yarı bölünür. Bu tərəfi mən çəkirəm, bu tərəfdə siz çəkirsiniz. Yani dal çekir, göster falan. İkili çekiş falan da görecek size. Saçı bezer de yorumları gözlüyorum. Ha vaxt size vlog çekmirəm. Dalış temi elinirəm. <laughs> Çekirəm sadece gel kim? Yani onu gidin mont, capçuda falan. Şimdi şeyler Bırakar bizi laf koyar. Bunu ben iyi bir sakar insan abi ki videoda koyar salamat olacak. Şuraya gel koy bakı karar verdim. Bırakar bir Sivilidi. Bak şu. Şu durağım soyulub. Şu durağım da soyulub. Kalan şunlar falan durur. Bu durağlarda da bir iki tane bu şunu şöyle Bunu da kaçayım. Nedir tekey? <laughs> ha dostlar indi çekek. Bir tarz sorunum dostlar olsa açtım. Size göstererek çekebilmeyeceğim. Ama hafızı yeri sonra Çünkü dostlar niye çekebilmeyeceğim size. Yoksa ben de aşağıda çekeceğim. Yani videoda rahat çekebilmiyorum. Böyle çekeceğim. Dostlar, yayın axırına kimi 800 olmaq istəyirəm. Lütfen biraz geliştirin. 733 idi, e ama 730'a düşmüşük. Siz abonelikdə çıxırsınız və də pis soruram. Çünki siz burada soru videosu çəkirəm və vlog falan çəkirəm. Vloglar geç gəlir. Bilirəm, intasam artıq sonra test çalışacağım. Yani, Hətta en azı yani ayda bir şeyden lauk atacağım. Hatta bir gün size laklarımı gösteren de çekeceğim. Şu an lauklarım harsa 10 tane falandı. Şu lauk çok güzel. Gösterdim ki beş değiştirmesin çekim. Beş vermeyeyim. Bir de şey gelir. Da bakın. Çok sizin oldu. Biraz burada taşırdım. Tamam. Sürdüm. Bir de. Bence e, pembe gülün solmuş rengi de ben de çok şey çektim. Bunu kurdum yoksa ben yardadım. Altını Altında bağlayalım. kurusun gelirim. Her dostlar kurudu böyle. Şimdi bu bir dönemde çekeceğim. Ya bu da çok pis çekici. <laughs> Özümden emin değilim. Bakın. Yani Hem de hiç emin değilim. Ha çekmeye Öz Özüme güvenli, şüpheli. Bu videoda da daha da sonra reyler ilerliyelim bu logo. Ay. Çok hafif oldu. O bundan daha güzel çekecektim hatta. çekmeye devam ki. Göz değit. değil. Değil. Tam git. Şu an bile gider. Şu barmağım. Şu boyu çok kötü oldu. Tam gitti. Baxın, mənzərəngi açıq, tam belə pampa deyil. Daha tam belə quru bir rəngdir. Orta da soyuq, məşqur. Gəl, qopardırayı, 1-5 dəfə sonra nətar olar o rəng. normal hamısından yaxşı qoydum mən. Beləcə şparmam. Görsüz, yoxdur, yox. Axırıncı barmağımı qaldım. Bunu da saxlanma tələsək şükür oxuyacam Allah'a. Tamam, düyücə tətəş. Allah mənim ağırmaz. Ən geçek parmağımı yaxışı, o birerimi koydum üstüne yaxışı olur. Şampuramı silim. Ah, tamam oldu. Tatlılarım, ballar, Bir, iki, üç. Geçen defa bu rengi koymuştum. Bir dakika geliyor. Geldim. Bunu değdim. Geçen defa bunu değdim. Bir de şeffaf. Ay bir dakika. Çır. Sıldırdım. Bir de şeffaf da içinde sim var. Beyaz sim. Nice. Evet, bağlıyorum. Dostlar. Çok bir, bir şey oldu. Bu, bu. Buradan, buradan koptum. Ama e, sabah mektebe gidende de, mektepten çıkışta şey alacağım. Yapıştırıcı alacağım. Ya yapıştırıcı da bildiğiniz siz özünüz. Ondan alıp da böyle buraya... Yenə <laughs> bura götürəm. Bundan götürüb şu ayyəyə belə yapışdıracam. Bel olacaq. Cəzə bundan buralara falan vurarıq. Sadəcə indirik. Əsebləşməyin. Belədir. <laughs> Üşüklə. Nə buraya yığışdırıq? Ən cib mədəmirə gəliş elədik.

yukarı koyacağım. İşte den de götürürüz. Bu bomba kesin değil. Yaxşı bir şeydir. Sadece biraz tez. bir yarım saat falan geçen az orta dağdan silinir. Dilin axırında mektubu telefonu paracağım. Bu savaş plan olacaq. Bu telefona payçam və onda sizə blok gələcək. İcəzə blok gələcək. Dinlərini səbirsizliklə gözləyin. Can Raymsev adın sizə şəhərli blok gələcək. Allah elə mənimlə yəndən telefon olmaz. <laughs> Gözün məndə heç ki heç nə demirlər. Hətta bəzlər gətirib Novruz bayramında gətirəcəm. Onda müəllimlər qoy şəkil falan çəkdirmə. bekliyorum çekin. Indım. Kendinize bazı makyaj eşyalarımı gö göstereyim diye bakın eşyalarım. Öyle bu harcısı eksi olacak. Bazı ee, ben bu helada kurtarmayıp. Kurtarsa yaxşı olur. kurtarmayıp. Bu başında çok şimdi belki de bunu söküldüm. Koparda bilsem koparacağım çok şimdi çünkü çıkmır. Çıkmır neyse təyiliyelim bunu. Dən sünger. Yazıqlar öyle bir şey. Sonra bir dodaq kremi. Böyle bir doğu. Bu evden doğdu. Ölmüş. Sonra böyle bir tane de Göstermişsem. Bunu batın getirip. Küçük kulak kredoksiyonu oldu neredeyse. Hatta bir tanesi de bunun enisinden yukarıda var. Bir tane de var. mor renki. Çok tatlı ya. Üçlüler. Bunları kulaklarımın arasına koyayım. Evet arkadaşlar. Kulaklarımı koyayım. Ha dostlar. Sonra Sonra Ay kamera. Dostlar, vlogun adına təşəkkür edirəm. Hazırlanma vlogu gedəcəm. Bəli. Şuan siz mənə hazırlığımı yeni dərs vlogunu da başqa vaxt edərik. Çünki mən çox dərsimi hazırladım. Hə bir dənə onun dərsim var, onu birazdan gətirib tarixdə oxuyacam. Qədər. Dərsimi tarixə. Ancaq Başqa vaxtda sizlərlə birlikdə da. nə yeməyəki dərs çatma blok eləyərik. Videomuz bura gətirdim məncə, çünki bəs də artıq çünki çox uzun sürdü video. <laughs> Başqa vaxtda dərs vlog çəkərik, hətta bir gün vlog çəkə bilərik. Əm <laughs> indi siz mənə deyin görüm. Vacınız mənə bu vlog istəyirsiniz? ne vlog istiyorsanız yorumlara gözlüyorum. Kanalıma videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun videomuz bura kadar iyi mi ki videomu beğenmişsinizdir. Siz başka ne vloglar istiyorsunuz? size ait videolar verebilirim. Ne bir çekebilirim ne videolar istiyorsunuz? yazın. Bu kadar vlogumuz bura kadar bye Sizi Bay Başka vaxta başka vakit çekeyim. Sizi de Abone olup like, like atmayı unutmayın. Bye bay.